Sevgili çocuklar merhaba. Sosyal bilgiler dersine hoş geldiniz. İlk konumuz herkesin bir kimliği var. Evet çocuklar, insanları birbirinden ayıran fiziksel özellikler nelerdir? Çocuklar, ne kadar benzer olursak olsun hiçbir insanın özellikleri başka birinin özellikleriyle aynı değildir. Çevrenizdeki insanları incelediğinizde her birinin dış görünüşü ve davranışlarıyla diğerlerinden ayrıldıklarını görürüz. Peki o zaman bizi birbirimizden ayıran fiziksel özellikler nelerdir bir bakalım. İnsanın kendine özgü özellikleri denilince akla ilk gelen parmak izidir. Parmak izimizin dışında yüz şeklimiz, gözümüzdeki iris tabakası, sesimiz, yürüyüşümüz ve kalp atışımız da tıpkı parmak izlerimiz gibi benzersizdir. Evet çocuklar, gözdeki iris ve parmak izi kişiye özgüdür. Her insanın doğuştan getirdiği özelliklerin yanı sıra kendisine ait resmi kimlik belgesiyle de biriciktir. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 15. maddesinde herkesin vatandaşlık hakkına sahip olduğunu belirtilmiştir. Buna göre her insan doğduğu andan itibaren geçerli olmak üzere vatandaşı olduğu devleti tarafından resmi bir kimlik belgesi verilir. Resmi kimlik belgemiz bizim kim olduğumuzu gösterir. Böylece başka insanlarla karıştırılmayız. Bizler okulumuza kayıt olurken, hastanede sağlık hizmeti alırken veya pasaport başvurusu yaparken varlığımızı bu kimlik belgesiyle kanıtlarız. Bütün resmi iş ve işlemlerimizi de bize ait olan bilgilerin yer aldığı bu belge ile yaparız. Evet çocuklar, biz doğduktan sonra doğum tutanağımızla birlikte ailemiz ilçedeki veya ildeki Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Müdürlüğü'ne başvururlar. Bilgilerimiz ailemizin nüfus kütüğüne kaydettirilerek nüfus cüzdanımızı düzenletirler. Biz okulumuza kaydımızı bu nüfus cüzdanıyla yaptırırız. Hastaneye başvururken bu cüzdanımızı kullanırız. Eski nüfus cüzdanlarımız 2016 yılında başlayan bir proje kapsamında yeni kimlik belgeleriyle değiştirilmiştir. Nüfus cüzdanlarımıza göre daha güvenli ve taklit edilemeyen yeni kimlik belgelerimizi kullanıyoruz.
Evet çocuklar, eski nüfus cüzdanlarımız yandaki resimde gördüğünüz gibi bayanlar için pembe, erkekler için maviydi. Çocuklar, ülkemizde ilk resmi kimlik belgesi Osmanlı Devleti tarafından 1882 yılında düzenlendi. Çocuklar, bunu aklımızda tutabilmek için Atatürk kaç yılında doğmuştu? 1881 yılında. Yani Atatürk'ün doğumundan bir yıl sonra kimlik kartları düzenlenmiş. Atatürk yanında da Atatürk'ün Osmanlı nüfus cüzdanını görüyoruz. Halk arasında kimlik, kafa kağıdı, kafa koçanı, nüfus kağıdı gibi adlarla anılan bu belge Devleti Aliye-i Osmaniye-i Tezkiresi adıyla kullanılmaya başlandı. 130 yıldan daha uzun bir geçmişi bulunan nüfus cüzdanlarının biçimi günümüze kadar 6 kez değiştirildi. Değişimden sonra çocuklar, bilgisayar teknolojisinin gelişmesiyle birlikte insanlar bu teknolojiye uyumlu ve daha güvenilir bir kimlik belgesine ihtiyaç duymuşlardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bu ihtiyacı gidermek amacıyla vatandaşlarına akıllı kart özelliği taşıyan çipli kimlik belgelerini 2016 yılında dağıtımına başlanmıştır. Yeni kimlik belgelerimizin ön ve arka yüzünü incelediğimizde her bölümün Türkçe ve İngilizce olarak uluslararası standartlara uygun şekilde düzenlendiğini görürüz. Yeni haliyle kimlik kartlarımızı yurt dışında daha kolay kullanabiliriz. Çocuklar, sizden isteğim kimlik belgelerinizin ön ve arka yüzlerini evde incelemeniz. Evet, şimdi yeni kimlik kartımızı görüyoruz çocuklar. Tek bir renk. Önce ön yüzünü inceleyeceğiz. Yeni kimlik kartımızın ön yüzünde üstte Türkçe ve altta İngilizce olarak Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı yazılıdır. Kartımızın sol üst bölümündeki TC Kimlik No bölümünde TC kimlik numaramız yazılıdır. Resmi işlemlerde kullanacağımız kimlik numaramız yalnızca bize aittir çocuklar. Başka birine verilmesi de mümkün değildir. Bunu asla unutmuyoruz. Ki TC kimlik numaraları sadece bize aittir. Kimlik kartımızın ön yüzünde temel kimlik bilgilerimizi içeren bu bölümde soyadımız, adımız ve doğum tarihimiz yazılıdır. Ay ve yıldız sağ alt köşesinde kimlik belgemizin seri numarası, cinsiyet bilgisi bulunur. Cinsiyet bölümündeki erkek için E, kadınlar için K yazılarak belirtilir.
Cinsiyet bölümünün alt kısmında uyruğu bölümünde TC yazılıdır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu gösterir. Kimlik bilgilerinin bulunduğu bölümün altında resmi kimlik belgesinin sıra numarası ve onun altında da kimlik kartımızın son geçerlilik tarihi bulunur çocuklar. Tarih bölümünün yanında da yeni kimlik kartlarındaki yeniliklerden biri olan imza bölümü bulunur. İmza başkaları tarafından asla taklit edilemeyecek kişiye özel işaretlerden biridir. Evet çocuklar, yeni kimlik kartımız 10 yıl boyunca geçerlidir. Kimlik kartının yenilenmesi, vatandaşların kişisel bilgilerinde meydana gelen değişikliklerin güncellenmesi, bu uygulama ile teknolojideki gelişmelerin ve yeni güvenlik önlemlerinin kimlik kartlarına yansıtılması amaçlanıyor. Kimlik belgelerimizin arka yüzünde bizimle ilgili olarak sadece anne ve babamızın adına yer verilen bölüm bulunur. Yeni kimlik kartlarımıza akıllı kart özelliği kazandıran elektronik çip de bu yüzde bulunmaktadır. Diğer adı da Yonga'dır çocuklar. Bu çipte kartın sahibine ait fotoğraf bilgisinin yanı sıra parmak izi gibi kimlik doğrulamada kullanılacak bilgiler kaydediliyor. Ayrıca nüfus kayıt bilgileri de bu bölüme depolanıyor. Evet çocuklar, bu çipe kartın sahibine ait fotoğraf bilgisinin yanı sıra parmak izi gibi, kimlik doğrulama gibi kullanılacak bilgiler kaydediliyor. Ayrıca nüfus kayıt bilgileri de bu bölümde depolanıyor çocuklar. Herhangi bir durumda kaybolduğumuzda veya bir kaza durumunda bu çipten bizim kim olduğumuza dair bilgiler alınabiliyor. Evet çocuklar, şimdi de konumuzu bitirdik. Konumuzla ilgili neler öğrendik acaba? Ona bakalım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım çocuklar. Evet, birinci sorumuza bakıyoruz. Anne ve baba adımız resmi kimlik belgesinde yazar. Evet, söylemiştim çocuklar. Arka yüzde anne baba adımız yazmaktaydı. Doğru. TC kimlik numarası anne ve babamız ile aynıdır. Hayır, kesinlikle herkesin TC kimlik numarası kendine aittir çocuklar. Bu yanlış. Kimlik belgesi Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Müdürlüğü tarafından verilir. Evet çocuklar, bu bilgiyi de vermiştim. Doğru.
İlk resmi kimlik belgesi Osmanlı Devleti zamanında 1900 yılında düzenlendi. Evet çocuklar, ne zaman düzenlendiğini hatırlayın. Atatürk'ün doğum tarihinden bir yıl sonraydı. Yani 1882 yılında. O zaman yanlış. Her insanın parmak izi kendine özgü özelliklerinden biridir. Evet, doğru. Gözümüzdeki iris tabakası insanın kendine özgü özelliklerinden biridir. Evet, bu da doğru çocuklar. Pasaport, ehliyet, öğrenci kartı gibi belgeler kimlik kartı olarak kullanılmaz. Hayır, bu yanlış çocuklar. Pasaport, ehliyet, öğrenci kimlik kartı da kimlik kartı yerine kullanılmaktadır. Teşekkürler çocuklar, beni dinlediğiniz için. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.